Merhaba. Bugün bir baskı yapacağız hep birlikte. Baskı yapacağınız yüzeyi sert bir zemine yerleştirin. Üzerine pamuklu bir örtü örtün. 5 dakika ütüleyin. Ütünün buhar ayarını mutlaka kapatın. Ütüledikten sonra soğumasını bekleyin ama tamamen soğumuş olmamalı. Hafif ılık şekilde bırakarak yavaş hareketlerle baskının üstündeki koruyucu folyoyu kaldırın. Böylelikle baskınızın gayet net çıkmasını sağlayacaksınız. Kuruması için 10 dakika bekletmeyi unutmayın. Bu şekilde çok güzel bir baskı elde edeceğinizi düşünüyorum. Biz tişörtümüzün hem ön hem de arka yüzeyine baskı yaptık. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz.